Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Lustral Special 100 mg film kaplı tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Lustral Special bir yüzünde LTL100, diğer yüzünde Viatris yazılı beyaz tablettir. Her tabletin etkin maddesi olarak 100 mg sertraline eşdeğer sertralin hidroklorür içerir. 28 tabletlik blister ile kullanıma sunulmaktadır. Lustral Special, seçici serotonin geri alım inhibitörleri adı verilen ruhsal çöküntüye veya takıntılı davranışlara karşı etkili ilaçlar grubuna dahildir. Lustral Special, ruhsal çökkünlük, saplantılı takıntılı bozukluk, panik bozukluğu, duygusal olarak kişiyi etkileyen bir olaydan sonra oluşabilen travma sonrası stres bozukluğu, sosyal fobi, adet dönemi öncesi duygulanım bozukluğu, aşırı huzursuzluk tedavilerinde kullanılır. Lustral Special, uyku ilacı veya sakinleştirici değildir. Doktorunuz hastalığınızı tedavi etmek için bu ilacın uygun olduğuna karar vermiştir. Depresyonda klinik belirtileri olan bir hastalıktır. Kendinizi üzgün, ağlamaklı hissediyor, düzgün uyuyamıyor veya eskiden olduğu gibi hayattan zevk alamıyorsanız Lustral Special kendinizi daha iyi hissetmenize yardım edebilir. Lustral Special ayrıca depresyonunuza eşlik eden kaygılarınızı da tedavi etmeye yardımcı olabilir. Bu tabletleri hangi nedenle kullandığınızdan emin değilseniz doktorunuza danışınız. Obsesif kompulsif bozuklukta kaygıyla ilişkili bir hastalıktır. Devamlı olarak sabit fikirlerinizden kaynaklanan tekrarlayıcı ve takıntılı davranışlar nedeniyle rahatsızlık duymaktaysanız Lustral Special size yardımcı olabilir. Bu tabletleri hangi nedenle kullandığınızdan emin değilseniz doktorunuza danışınız. Lustral Special aynı zamanda 6 yaş ve üzerindeki çocuklarda obsesif kompulsif bozukluk tedavisinde de kullanılmaktadır. Panik bozukluğu, beklenmedik zamanlarda aniden ortaya çıkan heyecan, korku ve kaygı gibi psikolojik belirtiler ve çarpıntı, terleme, göğüs sıkışması gibi bedensel belirtilerle seyreden panik ataklarıyla karakterize bir hastalıktır. Panik bozukluktan yakınmaktaysanız Lustral Special size yardımcı olabilir. Travma sonrası stres bozukluğunda ise çok duygusal ve travmatik bir deneyimden sonra ortaya çıkan bir durum olup depresyon ve anksiyetede görülenlerde benzer belirtileri vardır. Travma sonrası stres bozukluğundan yakınmaktaysanız Lustral Special size yardımcı olabilir. Sosyal fobide ise kişinin kaygı nedeniyle toplumsal faaliyetlerden kaçınması, içine kapanması ile karakterize bir durumdur. Sosyal fobiniz olduğunu düşünüyorsanız Lustral Special size yardımcı olabilir. Premenstrüel disforik bozuklukta ise bir kadının adet döneminden 5 ila 11 gün kadar önce başlayan fiziksel ve duygusal belirtilerdir. Premenstrüel disforik bozukluktan yakınmaktaysanız Lustral Special size yardımcı olabilir.
Lustral Special'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Lustral Special'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer sertraline veya Lustral Special'in bileşiminde bulunan yardımcı maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz var ise, eğer monoamin oksidaz inhibitörleri adı verilen veya monoamin oksidaz inhibitörleri benzeri ilaçlar kullanıyorsanız, eğer pimozid adı verilen veya şizofreni tedavisinde kullanılan bir ilaç alıyorsanız Lustral Special'i kullanmayınız. Lustral Special'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer aşırı mutluluk hissi, sersemlik, huzursuzluk, sarhoş gibi hissetme, sıcaklık, terleme veya kas sertliği durumu ile ortaya çıkan serotonin sendromu geliştiyse veya daha önce serotonin sendromu yaşadıysanız, kanınızda sodyum düzeyinin normalin altına düşmesi varsa, taşkınlık nöbeti, dikkat artışı, hareketlilik, yorulmazlık veya tepkilerin artmasıyla belirgin ruh hastalığı etkileşiminiz varsa, kapalı açılı glokomunuz varsa veya daha önceden glokom geçirdiyseniz, halen sarı hastalığınız varsa ya da daha önceden böyle bir tanı aldıysanız ya da havale geçirdiyseniz, karaciğer rahatsızlığınız varsa, hamileyseniz veya hamile olduğunuzu düşünüyorsanız, emziriyorsanız, daha önceden kanama probleminiz olduysa veya kanama riskini artırabilecek kan sulandırıcı ilaçlar kullanıyorsanız, elektroşok tedavisi görüyorsanız, hastalığınız için başka herhangi bir ilaç örneğin lityum, herhangi bir antidepresan ilaçla tedavi görüyorsanız Lustral Special kullanırken dikkatli olunuz. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Lustral Special'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, Lustral Special gıdalarla birlikte veya ayrı alınabilir. Lustral Special 100 mg film kaplı tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Lustral Special'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Çok yaygın yan etkisi uykusuzluk, baş dönmesi, sersemlik hali, uykululuk hali, baş ağrısı, ishal, ağız kuruluğu, hasta hissetme, yorgunluk, yaygın yan etkisi boğaz ağrısı, iştahsızlık, aşırı iştahsızlık veya yemek yememe, iştah artışı, ruhsal çökkünlük, grip hissetme, kabus görme, cinsel istekte azalma, huzursuzluk, kaygı ve sinirlik, diş gıcırdatma, titreme, uyuşma, karıncalanma, kas gerginliği, kas ağrısı, anormal tat alma, dikkat eksikliği, görme bozukluğu, kulak çınlaması, çarpıntı, göğüs ağrısı, sıcak basması, esneme, karın ağrısı, kusma, kabızlık, hazımsızlık, gaz, döküntü, terleme artışı, cinsel işlev bozukluğu, peniste sertleşme bozukluğu. Yaygın olmayan yan etkisi soğuk algınlığı, burun akıntısı, hayal görme, aşırı mutluluk hali, umursamama, anormal düşünme, havale, istemsiz kas kasılması, eşgüdüm koordinasyon bozukluğu, aşırı hareketlilik, unutkanlık, duyu azalması, konuşma bozukluğu, ayağa kalkarken görülen baş dönmesi, migren, kulak ağrısı, kalp atımının hızlanması, yüksek tansiyon, al basması, nefes almada güçlük, hırıltılı solunum, nefes darlığı, burun kanaması, yemek borusunda problem, yutma güçlüğü, basur, tükürük salgısında artış, dilde bozukluk, geğirme, göz çevresinde şişme, ciltte iğne başı şeklinde morarmalar, saç dökülmesi, soğuk terleme, cilt kuruluğu, kurdeşen, gece idrara çıkma, idrar yapamama, idrar miktarında artış, idrara çıkma sıklığında artış, idrar yapma zorluğu, vajinal kanama, kadında cinsel işlev bozukluğu, kırıklık, ürperme, vücut sıcaklığında artma, güçsüzlük, susama, kilo kaybı, kilo artışı. Seyrek yan etkisi, bağırsak problemi, kulak iltihabı, lenf bezlerinin şişmesi, yüksek kolesterol, kan şekeri düzeyinde azalma, stres veya duyulara bağlı fiziksel belirtiler, ilaç bağımlılığı, uyurgezerlik, erken boşalma, koma, hareketlerde anormallik, hareket zorluğu, duyularda artma, duyuların bozulması, göz içi basıncının artması, gözyaşı salgısında bozulma, görme alanında noktalar, çift görme, ışıktan ya da aydınlıktan rahatsız olma, kalp krizi, kalp atım hızında yavaşlama, kalp problemleri, kollarda veya bacaklarda dolaşım bozukluğu, gırtlağın daralması, hızlı nefes alma, yavaş nefes alma, konuşmada güçlük, hıçkırık, kanlı dışkılama, ağız içinde ağrı, dilde ülser, diş bozuklukları, dilde problem, ağızda ülser, karaciğer fonksiyon bozukluğu, sıvı dolu kabarcıklı deri hastalığı, kıl köklerinde döküntü, saç dokusunda değişme, deri kokusunda değişme, kemik bozuklukları. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Lustral Special 100 mg film kaplı tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz Lustral Special ile tedavinizin ne kadar süreceğini ve hangi dozda kaç tablet almanız gerektiğini size anlatacaktır. Her zaman doktorunuzun tavsiyelerine tam olarak uyunuz. Eğer Lustral Special'i nasıl almanız gerektiği konusunda emin değilseniz mutlaka doktorunuza danışınız. Genel olarak tedaviye sabahları ve akşamları bir defa alınmak üzere 25 ila 50 mg'lık bir doz ile başlanır. Ancak doktorunuz dozu günde en fazla 200 mg'a kadar artırabilir. Uykululuk hali hissederseniz ilacınızı akşam yatmadan önce alabilirsiniz. Uygulama yolu ve metodu ise Lustral Special'i sabah veya akşam aç veya tok karnına alabilirsiniz. Günün aynı saatinde alınması tercih edilir. Lustral Special'i bütün olarak bir bardak su ile yutunuz. Tabletleri çiğnemeyiniz veya ezmeyiniz. Doktorunuz Lustral Special ile tedavinizin ne kadar süreceğini size bildirecektir. İyileştiğinizi hissetseniz bile tedavinizi yarıda kesmeyiniz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı Lustral Special 6 ile 17 yaş arasındaki obsesif kompulsif bozukluğu olan hastalarda kullanılabilir. Doktorunuz çocuğunuzun vücut ağırlığına göre uygun olan dozu karar verecektir. Yaşlılarda kullanımı, yaşlı hastalarda doz ayarlaması gerekli değildir. Lustral Special'in saklanması. Lustral Special'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 30 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.